Merhaba arkadaşlar. Bu videoda yeni bir kabak deseni yapıp kabağımızı işleyeceğiz. Açıkçası aklımda şu anda bu kabağa nasıl bir desen yapacağım hakkında bir fikrim yok. Doğaçlama yapacağız. Bakalım sonuçta nasıl bir şey çıkacak ortaya. İlk önce alt kısmından başlayıp yani alt tabanını belirleyeceğim. Daha sonra şu kısma bir desen yapacağım. Şu üst kısma da bu üst kısma da boş bırakmayı düşünmüyorum. Buraya da bir şey yapmayı düşünüyorum. Hadi başlayalım.
Su kabağımızın desenini çizdik. Kafamda bir desen yoktu. Doğaçlama böyle bir şey çıktı ortaya. Şimdi matkabımızla bu desenlerin üzerlerini matkap ucumuzla deleceğiz. Daha sonra da boncuk işleyeceğiz. Boncuk ucumuzla delmeye devam edeceğiz. Sonrasında boncukları işleyeceğiz ve boyama kısmına geçeceğiz.